Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alili ustalar kazıyoruz'un üçüncü falan böyle. Ruz ve Kumburgaz'dayız. Kuruvundayım şu an. Kit almıştım efsane bir dönem. Ama Ali'yle oynayacağız. İşimiz Ali ile. Şu an amacımız bizim ustalardan durdurulmamaz. Mücadelede boz usta durdurulamaz. Durdurulamaz'a geçmemiz lazım bizim amacımız. Sonra bunlarla son bir de 2000 elmas olup Alili'ye yeni aksesuar almak.
Köşelere de bant yapıştıralım da aklımız kalmasın bant.
Devam edelim. Savaş topu 5'e 5 atıyorum. Starting. Starting. Amanım ricalarım. Çocukta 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 çocuk. Şöyle yaklaşabiliriz topa hızlıca. Allah koş koş. Şöyle gizlice saklanalım. Top ortada yok, top ortada yok, top ortada yok, top ortada yok, top ortada. Aa, biri gol attı ama bize. Daha çok güzel avantaj yakalamıştım önceden. Hayır hayır. Hayır hayır, kupam düşer, kupam düşer. Kupam düşmez. 1.31 gol attı. Baba 1.31 nerede?
Ayağını çek.
Nerede o baba 1.31?
Ayağını bir çek.
Amburu biliyor.
Ayağını çek oğlum.
Baba Piro kulübü. Oha. Böyle Baba Piro mu var?
Bir gruba katıldım baba bir ama o oyun değil. Sinirliyim. Sinirliyim. Adına. Çok saçma. Çok saçma gözüküyor ama aslında anlam da yiyor. Cücütbe cücütbe. Cücütbe cücütbe. Dur, para sayısını yükseltebiliyor mu şu an? Yük.
Anne, içeride işin var mı? He. Koydum ben.
Oo, yıldız gücünü oradan alabiliyorum. Ya koş ya saklan.
Ne? <clears throat> Nerede bilmiyorum ki.
Olulu öfkelendiğinde saldırısını.
Bu mu? Bu mu?
O piti piti karamela sepeti terazi lastik
Bu mu? Bu benim. Anneanneminki.
terazi lastik cimnastik.
Verdim.
Siz de geldik bitlendik hamama gittik temizlendik dik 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 son dersi tik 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 tık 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 tık.
Sandalyesinin yanına koydum.
Dur.
Bilmiyorum, Arzu bakacak. Nereye, nerede olabilir?
O zaman tik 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 tik.
Çantanda ne?